Geçmiş yıllarda benim bir öğrencim vardı. Ee, birebir ders verdiğim lise öğrencisi. Ee, bir gün konuşuyoruz. Dedim ki nereye istiyorsun dedim Ahmet bölüm olarak. Hocam Hacettepe psikoloji istiyorum. Güzel dedim. Günde kaç saat ders çalışıyorsun? İki saat çalışıyorum. Dedim bu iki saat çalışmayla yüksek bir hedef sence ulaşılabilir mi? Yani hocam ne yapayım diyor. Şimdi hedefimiz yüksek ama aynı oranda çalışma göstermiyorsak bu atalet dediğimiz bu bedel göze almamak, bunu nasıl çözebiliriz? Öğrenciler e, bir, bazılarında bir ego var yani şurayı kazanacağım, burayı kazanacağım ama bakıyorsun geziyor sürekli. Yani bu tutarsızlık neden kaynaklanır? Ne yapabiliriz bu öğrencilere?
Çok gaddar, gaddar olacak ama e, biraz önce en başta aslında söylemiştik. sıfır altı yaş döneminde anne babanın sorumluluk bilinci vermedikleri için hocam, sorumluluk bilinciyle yetişmedikleri için şunu düşünüyor. İşte ev ödevimi annem babam yapıyordu, yardım ediyordu. Sıkıştığı yerde kendi yapmasa özel ders hocası tutuyordu. Ya şöyle düşün Halil hocam, ikinci sınıftaki öğrenciye özel ders hocası tutulur mu? Özel ders aldırılır mı? Şu an emin ol, şartları, imkanı el veren, vermeyen de birçok insan ikinci, üçüncü sınıftan itibaren özel ders aldırıyorlar.
Yani
Bu ne demektir biliyor musun? Çocuk balık tutmayı öğretmiyorsun, çocuğun ağzına sürekli balık veriyorsun. Bu çocuk ilkokul birinci sınıftan itibaren, hatta sıfır altı yaş döneminden itibaren kendi işini kendi yapması gerekiyor. Sorumlu, sorumluluklarını yerine getirmesi gerekiyor. Ama ne yapıyoruz? Okula başlıyor. Aman ha, çocuk geç kaldı, yetiştiremeyecek, anne onun yerine yapıyor. Baba onun yerine yapıyor. Başında bekliyor, birlikte yapıyorlar. Çocuk kendi işini yapmıyor ki. Ortaokula böyle biraz anne yapamayacağı duruma geldiğinde özel ders aldırıyor.
evet.
Niye? Çocuk bakıyor ki ne ya, ben zorlanırsam özel ders alırım. Bunu birileri benim adıma yapar diyor. Sonra ortaokula geçiyor. L G S sınavı aşamasına geliyor. Yine birileri yapıyor. Emin ol Halil Hocam, yaşamda gördüğümüz şu. Bir çocuk dördüncü sınıftan itibaren on ikinci sınıfa kadar matematik, fen, Türkçe başta olmak üzere bütün derslerden özel ders alıyor. Ve giriyor sınava, kazanamıyor. Arkasından işte sekizdeyken girip kazanamadığında aile diyor ki benim çocuğum aslandır, paşadır, kraldır. Sınav sisteminden kaynaklanan başarısızlık oldu. İyi, ben bunu özel okula verim diyor. Veriyor özel okula. Sonra geliyor, e, lise bitiyor. Yine kazanamıyor. Bu sefer e, işte bize geliyorlar. Psikolog danışmanlara geliyorlar. Öğrenci koçluğu hizmeti almaya geliyorlar. Bu sefer diyorlar ki hocam benim çocuğum böyle böyle. Benim ortaya eğer Temmuz gibi gelmişlerse hocam, ortaya koyduğum şöyle bir durum var. Eğer koçluk alacaksa özel ders almayacak.
Bakın bunda öncelikle anlaşalım. Önce biz bu çocukla üç ay çalışalım. üç ay biz bu çocuğa öğrenmeyi öğretelim. Sorun çözmeyi öğretelim. Balık tutmayı öğretelim. Problemini kendinin çözmesini öğretelim. Öğrenmeyi öğretelim. Ders çalışmayı öğretelim. Eğer bundan sonra çocuk çalıştı, gerçekten yapması gerekenleri yaptı ama zorlantısı varsa, örneğin e, tarihte mi zorlantısı var? Kaç konu var? on iki konu. on iki konuyu çalıştı, üç tane konuda eksiği var. O zaman gidin Halil Bey'e deyin ki Halil Bey ben şu konuda, şu konuda, şu konuda birer saat ders alacağım. Yani senenin başından sonuna kadar tarih dersi almayın. Senenin başından sonuna kadar matematik dersi almayın diyor. Dolayısıyla bu kafada yetişen çocuklara sen şunu diyebilir misin? Çocuk şunu biliyor. Ben diyor telefonla oynayabilirim. Akşam online oyuna takılabilirim. E, annem babam bana hakaret edebilir, kızabilir, bilmem ne yapar ama sınava girmeden bana özel ders aldırır. Benim eksiğimi, gediğimi kapatır diyor. O nedenle çok rahat. Hayali, tıp fakültesi, eylemi, davranışı bir saat. Benzer vakalarla ben de çok karşılaşıyorum. Diyorum ki ne? Eğer hayal ettiğini, yani tıp fakültesini istek olarak cep telefonundan çok istemiyorsan, arkadaşın Nuri'den, arkadaşın Huri'den çok istemiyorsan tıp fakültesini başaramazsın diyorum. Kazanamazsın. Çünkü istek mıknatıs gibidir, çeker burayı. Buraya götürür seni, mıknatıs gibidir. Neye? Çünkü buna tutkuyla, aşkla bağlısın, tutkal gibisin. Buraya çeker. Ama sen buraya aşkla bağlıyım diyor. Buradakilerle oynaşıyorsun. Ne bunlar? Telefon, internet. Ya da uyumak. Neyse senin açından. O nedenle aslında onun da temelinin e, şeyden kaynaklandığını düşünüyorum. Yani sıfır altı yaş dönemindeki sorumluluk bilincinin aile tarafından kazandırılamamasından düşünüyorum. Ve bilinçaltına kökleşen bir yapı var. Sen N L P uzmanısın. E, sen de bilirsin Halil Hocam. Bilinçaltına virüsler bulaştıysa sen istediğin kadar ders çalıştı. Sen buraya diyorsun, kısa süreli belleğe diyorsun ki ne? Bak sen şunları şunları yaparsan böyle edersin, böyle olursun, tıp fakültesini kazanırsın. Nereye? Kısa süreli belleğe. Ama biz hep tarif ettiğimiz ne? İlkel beynin orada bilinç dışına, bilinçaltına geçmişten beri katılan bilgiler yükleniyor. Geçmişten bugüne katılan bilgiler, virüsler, tembellik, mızmızlık, sorumluluk almama.
Evet.
Tamam mı? Burada var. Sen buraya diyorsun sorumluluk al. Bak bunları bunları yaparsan tıp fakültesini kazanırsın. Ama çocuk ne yapıyor? Tamam diyor ya Halil Hocam ne tatlı konuştu. Ben bunu meslekte çok gördüm. Üstadım Bekir Pak Hocam da şu an katıldı Susurluk'tan. Bekir Hocam da psikolog danışman olarak çok görmüştür.
Çocuk diyor ki ne, biz konuşuyoruz. Lan diyoruz ne mükemmel iş yaptık. Çocuğun hayallerini, hedeflerini değiştirdik. Hayalini, hedefine aşık hale getirdik. Bu çocuk diyoruz kesin ders çalışır. Artık eskisi kadar telefonla oynamaz. Eskisi kadar kız arkadaşına ya da dikkati dağıtıcı şeylere gitmez diyoruz. Çocuk bizim kapıdan çıkıyor Halil Hocam. Tık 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 mesaj geliyor. Kanka hemen eve yetiş. Online oyuna takılacağız. Online oyun oynayacağız. Ne oldu? Buradaki eksik olan ne? Özgüven, değerlilik, adını sende, e, olumluluk burada yok. Ne var? Arkadaşım beni beğeniyorsa değerliyim. Arkadaşım beni onaylıyorsa değerliyim. Yoksa ben hiçbir şeyim. O zaman ne yapıyor? Arkadaşını tercih ediyor. Buraya anne baba tarafından yüklenen, bilinç dışına yüklenen eksiklikleri giderecek eylem ve davranışlara yöneliyor.
Evet.
Onun için biz bize gelenlere, şöyle ben toparlayayım. Bize gelenlere diyorum ki artık artık diyorum bu çocuk laftan anlamaz.
Toparlarsak evet.
Sözden anlamaz. Yani buraya ektiğiniz her şeyi siler gider. O zaman diyoruz bununla yapılacak çalışma bilinçaltı çalışmasıdır. N L P'dir, hipnozdur.
Evet.
Hipnozda N L P ile bilinçaltındaki o olumsuzlukları siliyoruz. Olumsuzlukların gücünü zayıflatıyoruz. Olumsuzluğun etkisini azaltıyoruz. Buraya yeni yüklediğimiz olumlulukları da pekiştirerek hocam, tekrar ettirerek buraya aktarıyoruz. Dolayısıyla oraya aktarıldıktan sonra o çocuk, o kişi Halil hocam olumlu davranışları yapmaya başlıyor. O nedenle tekrar diyorum, bilinç altına ne yerleştirdiğimize dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Doğduğumuz andan itibaren sen benim her şeyimsin, kralsın, herkesi döversin, her şeyi yaparsın dersek, onun yerine de yapamadığı eylemleri, davranışları biz yaparsak yine gelir liseye karşına çıkar.
Evet.
Halil hocam ben Ankara Fen Lisesi'ni kazanacağım der. Dersin ki ne aslanım, oğlum, paşam, koçum, aferin hayalin çok güzelmiş. Sana da yakışan budur. Neler yapıyorsun bunun için dediğine? Hocam ya çok çalışıyorum. Paşam ne kadar çok çalışıyorsun? Vallahi hocam çok çalışıyorum. Bir daha soruyorsun ne kadar çalışıyorsun? Bir saat çalışıyorum. Yaşadığımız çok benzer olaylar var Halil Hocam.
Evet. Ee, hocam konular